Swap çanımızı çalalım. Evet, Butik Garaj'dan tekrar herkese merhaba. Yine yeniden bir proje ile karşınızdayız. 2000 G. Evet. Merak uyandırıyor. Hangi aracda takacağız? Yine mi bir Niva var acaba? Cih blok, 2000 Cih kapak. Önce şunu açıklayayım. Bu da bir Cih'e oturacak. Niva karbüratörü, çift boğaz. Şöyle daha ince ince temizliklerini yapıyoruz. Ama bu biraz beklemede kalacak. O farklı bir proje. Bunu 2000 Cih'i Opel Kadett'e koyacağız. Limo dediğimiz sedan Opel Kadett'e koyacağız. Modelini tam bilmiyorum. Onlar 72'den 79'a kadar aynı olması lazım. Bu şekilde projemiz başladı. Şimdi eksiklerimizi tamamladık. Kapak geldi. Blok buradaydı zaten. Bu projeyi Facebook hesabımdan duyurmuştum başladığımı. Artık video çekmeye vakit bulduk. Elimizden geldiği kadar yetiştirmeye çalışıyoruz çünkü. Eski pistonlarını göstereyim. Yani böyle bir piston var. Bir V8'deki pistonla çok yakın ölçüleri. Contalarımızı kontrol edelim. <coughs> Kartel contası. Lastikleriyle birlikte. Emme ve egzoz contası. Bunlar da tek tip. Bu şekilde. Şimdi normalde bunlarda da fabrikasyon şuraları biraz küçük gibi duruyor ama bazen işlem yapıyoruz, bazen işlem yapmıyoruz. Bakın burada tırnak tutuyor. Burada yok. Yani contamızın şu şekilde durması lazım. Onlara ufak bir delik büyütme işlemiyle yapabiliyoruz. Onun dışında devam edelim kontrol etmeye. <clears throat> Külbütör contamız da burada. Daha sonra atalım. İçi boş mu? Boş. Bu şekilde attık. Bunu çok fazla dağıtmak istemiyorum. Bu arada Elring marka. Elring çok zor bulunuyor bu motorda. Biraz sıkıntılı. Bu şekilde contamızda bir şurada bir iz var. Bu iz sıkıntı yaratabilir. Şimdi başıma gelen bir olayı göstereyim önce size. Şurada o conta.
Şimdi bu conta C20N motorun NE, yanlış şey olmasın. Yani prensip olarak bununla aynı. Bu da 2008 var ama işte farklılıkları var. Mesela onu çift eksentriğe çevirebiliyoruz Türkiye şartlarında. Normalde 8 valfle 116 beygir o motor. Çift eksentrik takarsak 136 beygir oluyor. Eğer C20XE dediğimiz, bu arada onun da projesi var, onu da söyleyeceğim. <coughs> C20XE dediğimiz motorun kapağını takarsak da 150 beygire kadar çıkabiliyor. Tabi o C20XE'nin Türkiye şartlarında kapağını bulmak çok zor. Bulsak da bugünün piyasasıyla 2022'nin piyasasıyla 9-10 bin liraya bulmak mümkün. Ama diğer dediğim 136 beygirliğin kapağı mesela 3-4 bin liraya temin edilebiliyor. Onun dışında aldık. Araba geldi bize. Birinci silindirinde su vardı arabanın. Motor tekliyordu. Biz bunun contasını söktük. Silindir kapağını söktük. Zaten motor da yaptık arabaya daha sonradan. Şurada, şunu şöyle bir dikkatlice bırakayım. Şurada çok ufak bir çentik var. O kamera algılıyor mu? Tam göremiyorum. Contada çıkıntı, blokta girinti olarak bu. Sıktığınız zaman oturuyor. Araba bu şekilde geldi. Biz bunu söktük. Bujilerini söktük önce. Zaten bujiyi söktüğümüzde lıkır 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 birinci silindire su geliyordu. Bunu da atmam özellikle. Hep hani bir şey olduğu zaman <laughs> çıkartıp gösteririm. Hani şu kadar bir parça bile bizim işimizde çok çok rolü çok önemli. Bu bile büyük büyük hatalar çıkartabiliyor. Şunun yüzünden arabaya motor bile yapabiliyorsunuz yani. Bunun dikkat edilmediği için biz fark ettik. Bizim de başımıza gelir, herkesin başına gelir. Çünkü <clears throat> yaptığımız işler o kadar hassas, o kadar milimetrik işler ki. Yani anlatamam yani. <laughs> İşte gördüğünüz gibi ya şu kadar bir bloktaki girinti, vuruntu. Büyük ihtimal kapak taşınma esnasında vuruldu oraya. Başımızdan öyle bir şey geçti. Bu yüzden her gelen parçayı tek tek inceliyoruz. Tek tek kontrol ediyoruz. Contaları geldiği zaman tek tek hani üzerlerine koyuyoruz. Bakıyoruz. Her şey olabilir. Hata yapmamak çok önemli. Zaten bizim işimiz hata kaldırmayan bir iş.
2000 karbüratör işlemi devam ediyor proje. Daha sonra C20XE 2016 Valve kendi aracım var. O da kadet. Bunun gibi. 156 150 beygir. Onun da bir yandan malzemelerini tamamlıyorum. Şöyle göstereyim. İşte kırmızı bobinler tamam, standalone tamam, crank sensörü tamam, trigger, şanzıman tamam. R25 5 ileri. Daha sonra bobin tesisatı hazır. Motor tesisatını bekliyoruz. Devir daim gelecek. Yağ pompası geldi sayılır. Benim arabaya oturması için bu motorun C20NE karterin, yani şu contayı anlatmıştım. Onun bile onun şeyi olması lazım. Karteri. Onun haznesi biraz geride. Onu da aldık. Debriyaj seti bekliyoruz. Külbütör kapağını aldık. Bu aracı söktüğümüz zaman, işte aracın motorunu söktüğümüz zaman kendi motorunu kasasından araç yanmış. Kaza yaptıktan sonra yanıyor araç. Komple motorun olduğu kısım yanıyor. Hiçbir şey kalmıyor. Külbütör kapağının üstünde plastik olan kısımlar da eriyip yapışıyor. Onun parçası buralarda bir yerdeydi ama neyse sonra onu gösteririm. Külbütör kapağı almak zorunda kaldık. Aracın emme manifoldu kazadan sonra sanayiye gittiğinde sökmüşler, bulamadılar. Yağ süzgeci alınacak. Enjektörleri de yok. Emme manifoldu ile birlikte gitmiş. Boğaz kelebeği de yoktu, aldık. Conta setimizi aldık. Birkaç işlemi var onun. Yakında onun da swap çanını çalacağız ama işte şu cihi bir an önce toplayıp göndermek gerekiyor ki yer açılsın. Yer açıldıktan sonra onu da kendi garajımıza alacağız.
Bu şekilde bağlamışlar.